Herkese merhaba. Bugün sizlere Tester Pro hakkında biraz bilgi vereceğim ve yeni gelen özellikler hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Sitemizin adı tester.çalışkanım.com. Bu adrese girdiğiniz zaman önünüze şöyle bir ekran açılıyor. İsterseniz bunu karanlık modda, isterseniz aydınlık modda kullanabilirsiniz. Karanlık modda kullanalım dedik. Peki testimizi nasıl oluşturacağız? Onu göstereceğiz. Testimizi oluştururken önümüze 4 seçenek çıkıyor. Tarama modu, yazılı modu, deneme modu ve yaprak modu. Bunlar nedir? Tarama, deneme, yaprak test kısmı bizim normal test kısımlarımız. Yazılı kısmı ise okullarda yapılan yazılı formatında kağıt oluşturuyor. O şekilde sorularınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi diyelim ki ben soru eklemek istiyorum. Soruyu nasıl ekleyebilirim? Soru eklemenin iki yöntemi var. Ya buradaki yeni soru ekle tuşuna tıklarsınız ya da burada PDF'den soru kırp tuşu var. Buna tıklayıp PDF seçip sorunuzu oluşturabilirsiniz. Öncelikle yeni soru ekleden bir soru eklemeye çalışalım. Yeni soru ekleye tıklıyorsunuz. Fotoğraf ekle diyorsunuz. Fotoğraf ekledikten sonra önünüze şöyle bir ekran geliyor. Bu ekranda ben daha önceden bazı soruların ekran fotoğrafını çekmiştim. Diyelim şu ikisini birlikte seçip yüklemek istiyorum. Yükle dedim. Yükle dedikten sonra bazı soruların cevapları manuel mi olsun ya da A, B, C, D, E şıkkı mı olsun onu belirliyorum. Mesela bu sorumuzun cevabı 100 olsun. Bu sorumuz da E şıkkı olsun. Ben bunları yapabilirim. Ya da soruları beğenmedim. Yerlerini değiştirebilirim. Onu da yapabilirim. Ya da bu soruyu D şıkkı, C şıkkı diye değiştirebilirim. Ya da şurayı siler, bu soruyu şıksız bir şekilde de yapabilirim. Bu birinci soru ekleme kısmımız. İkinci soru ekleme kısmımızsa PDF'den soru kırp kısmı. Buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra önüme bir PDF seç ekranı geliyor. Buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada PDF aç var. PDF aç'a bastıktan sonra düzenlemem gereken PDF dosyasını seçeceğim. Buradan diyelim rastgele TYT geometri denemesini seçelim ve bunu düzenleyelim. Dosyayı seçtim. Seçtikten sonra önüme şöyle bir fotoğraf geldi. Şöyle bir ekran geldi. Buradan sorumu seçmek istiyorum. İstersem şu şekilde büyütüp küçültebilirim. Şurada gezin tuşuna bastıktan sonra rahatlıkla gezinebilirsiniz. Gezin tuşunu değiştirip şöyle yapalım. Kırp yaparsam şuradan soruyu seçiyorum. Soru ve cevabı seçtim. Cevabı seçtikten sonra sağ aşağıda şıklar var. İsterseniz şıklı işaretleyin, isterseniz şıksız işaretleyin. Diyelim ben bunu şıksız ekleyeceğim. Ekledim. Tabi bunu açık bıraktık. Gezinmek için kırpı değiştirip gezin yapıyorsunuz. Şu soruyu seçelim. Seçtim. Seçtikten sonra bu sorumun cevabı D şıkkı olsun deyip ekle diyorum. Ekledim. İki tane daha sorumu buradan ekledim. Tamam. Ekledikten sonra bakın kağıdı hazırla dedikten sonra şöyle bir şekilde önünüze sorular gelecektir. Bakın şurası mavi renk, mavi renk, mavi renk. Ama ben mavi olmasını istemiyorum. Buradan bunu değiştirip kırmızı yapabilirim. Bakalım nasıl oldu. Kırmızı oldu. İstersen bunu değiştirir.
Turuncu ya da klasik siyah beyaz yapabilirim. Bu iki. Ya da testimin bir adı olsun istiyorum. Adı ne olsun? Matematik üzümü. Okulun adı Tester Okulu. Deneme adı da matematik testi olsun. Bunu seçtim. Seçtikten sonra kağıdı hazırla diyorum. Bakın yukarıya Tester Okulu matematik testi diye yazdım. Ben şu araya bir yazı eklemek istiyorum. Onu da yapabilirim. Buradan sayfa düzenine tıklıyorum. Aradaki yazımız ne olsun? Matematik olsun. Kağıdı hazırla diyorum. Bakın ortaya matematik diye yazdım. Cevaplarımızın bazısı manueldi, bazıları A, B, C, D şıklıydı. Onu da seçti. Şunu kapatalım. Onun dışında ne yapabiliriz? Yeni gelen özelliklerden bahsedeyim. Burada yaprak test özelliği var. Yaprak teste tıkladıktan sonra yukarısı şu şekilde değişiyor. Biraz daha görüntüsü güzel oluyor. Deneme modundaysa deneme moduna gelelim. Deneme modunda kağıdı hazırla dediğimiz zaman şıklar görünmez. Sonuçta bu bir deneme. Siz buradan cevap anahtarını manuel indirebilirsiniz. İndirdim. Bir seçelim. Bakın 1C, 2, demek ki burada manuel algılamıyor. 2 görmemiş. 3A, 4D deyip yapabilirsiniz. Bunlar dışında en önemli kısma geçelim. Yazılı mod. Okullarda bir öğrencilerinize yazılı yapmak istiyorsunuz. Onu nasıl yapacaksınız? Soruları bu şekilde ekrana ekledim. Ekledikten sonra burada yazılı sınavına tıklıyorum. Yazılı sınavına tıkladıktan sonra önüme şöyle bir ekran geliyor. Bu ekranda süremin kaç dakika olacağını belirliyorum. Klasik 40 dakikadır. 4 tane sorum var. İsterseniz bir soruyu 5 puan, bir soruyu 25 puan, bir soruyu 30 puan, kaç etti? 60, bir soruyu 40 puan yapabilirsiniz. Size kalmış. Bakayım 70, 100, evet. İsterseniz de otomatik yap deyip hepsini 25-25 yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki kağıtların sonunda öğretmenlerin isim soyismi yazar ve zümre isimleri yazar. Onları yazalım buraya. Mesela isim yazayım. Şuraya da matematik branşı yazayım. Bu benim birinci öğretmenim. İkinci öğretmenim de Ali olsun. Bu da matematik zümresinden bir arkadaşımız olsun. Bunu da ekledim. Bazı okullar müdür ismi istiyor, bazıları istemiyor. O yüzden burayı isteğe bağlı bıraktım. Buraya isterseniz müzik yazabilirsiniz. Yani müdür adı yazabilirsiniz. Müdür adı olarak da şunu yazdım diyelim. Ayarları kaydet dedim. Kaydettikten sonra kağıdı oluştur dediğim zaman bakın şuraya benim adımı, diğer zümremin adını ve okul müdürünün adını yazdı. Süre 40 dakikadır, başarılar dedi. Şimdi yukarıyı değiştirelim. Bakın burada tester okulu matematik test sınavı dedi ama bu olmaz. Onun için şuradaki yazılarımızı siliyoruz. Sildikten sonra sağ aşağıda yazılı ayarlar var. Buna tıklıyorum. Buraya ne yazacağım?
Eğitim öğretim yılına mesela bu yazının aynısını yazalım. Bir saniye. Yazıyı kopyaladım. Yazdım. Burada da ne olsun? 10. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılı sınav olsun. Tabii kopyalarken eksik kopyaladı. Seçtim. Seçtikten sonra ayarları kaydet dedim. Ve kağıdı hazırla dediğim zaman direkt her şeyi yapmış oluyor. Bakın direkt ekrana bizim yazdıklarımız geldi. Tester Okulu 2025-2026 eğitim öğretim yılı 10. sınıf matematik 1. dönem 2. yazılı sınav. Yani bu şekilde yazılılarınızı maksimum 2-3 dakika içerisinde hazırlayabilirsiniz. Birinci soruyu 25 puan demiştim. 25 puanı yazdı. İkinci soruyu yazdı. Tabii şu an burada KD Akademi yazıyor da bu ben böyle kopyaladığım için böyle, yoksa böyle değil. Tamam. Üçüncü ve dördüncü sorumuz, her şeyi hazırladı. Denememizi de hazırladık. Ayrıca bazı hocalarımız düzenleme yapmak için bunu PDF olarak değil de Word olarak indirmek istiyor. Tıkladığım zaman direkt sınav kağıdını indirebiliyorsunuz Word olarak. Ama tabii Word kısmı PDF kısmı kadar düzenli değil galiba. Bir tık daha karışık ama oradan da düzenleme yapabilirsiniz. O size kalmış. Burada isterseniz bir kapak sayfası ekleyebilirsiniz. Ya da bunu değiştirelim. Bunu tarama modu yaptım. Ya da sorularınız çalınsın istemiyorsunuz. Buraya filigran ekleyebilirsiniz. Buraya yazı ekle deyip tester yazayım. Kağıdı hazırla diyeyim. Bakın arka plana tester diye yazdı. Yani böylelikle sorularınız çalınmamış olur. Kapak sayfasını da ekledik. Şu anlık eklemeye gerek yok. Çıktı ayarlarından isterseniz AB grubu olarak da seçebilirsiniz. A kitapçığı olarak soruları karıştırmış. Bakın birinci soru deltoid sorusu iken birinci soruyu şöyle bir soru yapmış B kitapçığı. Şıkları da ona göre ayarlıyor zaten. Onun dışında cevap anahtarını da gizleyebilirsiniz. O size de kalmış. Şöyle. Bir de bunun dışında çözüm linki ekleyebilirsiniz. Mesela bir tane YouTube linki alayım. Bir tane rastgele YouTube'un bir linkini alalım. Şunu aldım diyelim. Bunu getirip buraya yazıyorum. Yazdığım gibi direkt kare kod oluşturuyor. Bakın en üstte bir tane kare kod oluşturdu. Bu kare kodu oluşturup direkt çözümlerin videosunu da izletebilirsiniz. Bunlar dışında uzaktan eğitim hocalarının kullanacağı çok önemli bir özellikten bahsedeceğim. Burada Pro Mod diye bir mod ekledim. Bu Pro Mod'a tıkladığınız zaman önünüze online sınav diye bir seçenek gelecektir. Bu nedir? Bunun hakkında bilgi vereyim. Online sınavı açtıktan sonra sınavınızın adını belirliyorsunuz. Genel tekrar yazalım.
Ve sorular kaç dakika olsun? Örnek veriyorum. 3 dakika olsun. Okulunuzun adını yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Tester okulu. Başkaları sizin sınavınıza girmesini istemiyorsanız direkt şifre de koyabilirsiniz. İsterseniz şifresiz de yapabilirsiniz. Linki oluşturdum. Linki oluşturduğum zaman önüme 3 tane link geliyor. Öğrenci linki, sonuç linki ve panel linki. Bunlar hakkında bilgi vereyim. Ben bu linki öğrenciye gönderirsem eğer, gönderelim. Öğrenci diyelim linke tıkladı, girdi. Girdikten sonra burada adını soyadını yazıyor. Ferit Benek diye yazalım. Yazdıktan sonra önüne şöyle bir ekran geliyor ve buradan sorularını çözebiliyor. Birinci sorunun cevabı A. İsterseniz buradan optiğe doldurun, isterseniz buradan işaretleyin. İkinci soru B, 3C, 4'te E olsun. Şunları belirledim. Belirledikten sonra öğrenci diyelim sınav esnasında sayfayı değiştirdi. Değil mi? Sayfayı değiştirdikten sonra dikkat ekranı terk ettiniz diye bir uyarı geliyor. Ayrıca öğretmene bu öğrencinin kopya çekebilme ihtimali var ya da kopya çekmiştir gibi bildirimler gidiyor. Sınavı bitir dedik. Bakalım ne yapmışız. Sınavı bitirdim. Sınavını bitirdikten sonra hiçbir soruyu doğru işaretleyemedim. Birinci sorunun cevabı C şıkkıymış. Ben A şıkkı yapmışım. İkinci soruya şık eklememiştim. Manuel 100 falan girmiştim ya, o yüzden kabul etmiyor. Üçüncü sorunun cevabı A şıkkıymış. Ben C şıkkını işaretlemişim. Bu şekilde karneyi görebiliyorsunuz. Bu öğrenci kısmı. Öğrenci ile işimiz bitti. Öğretmen diyelim linkleri gönderdi. Önüne sonuç ve panel linki geldi. Öğretmen eğer sonuç linkine girerse, girdiği zaman direkt karşısına şöyle bir ekran gelecek. Burada en son sınava giren öğrencinin bilgileri çıkacak. Mesela Ferit Benek sınava girmiş. 0 doğru 4 yanlış yapmış. Hile. Bu uyarı yani iki kere ekranı değiştirmiş olabilir. Kopya çekmiş olabilir uyarısıdır. Karneye tıklıyor. Birinci soruyu ne yapmış? Birinci soruyu A yapmış ama cevap C'ymiş tarzı şeyler görebiliyor. Bu zamanla gelişecektir. Şuradan da kaç kişinin birinci soruyu A, birinci soruyu C, B diye yaptığını hesaplamaya çalışmışım. Orada bir sıkıntı olabilir. Sıkıntı yok. Tam olmamıştır. Onu düzeltirim. Şu bizim sınav ekranımız. Bir de bunun dışında panel linki var. Panel linki ise şu an oluşturduğunuz sınavlar ve geçmişte oluşturduğunuz tüm sınavları bu ekranda görebiliyorsunuz. Bakın ben toplam 44 tane sınav oluşturmuşum. Toplam katılım 55. En son işlemi ne zaman yapmışım? Bugün saat 21'de yapmışım. Bu benim en sonki sınavım. En sonki sınavımda rapora tıklıyorum. Direkt bu ekrana atıyor. Bundan önceki sınavlarıma bakalım. Bakalım çok katılımlı olan hangi sınavımız vardı? Şu sınavı 7 kişi katılmış. Tıklıyorum şuna. Tıkladıktan sonra bazı öğrencilerimizin bilgileri geldi. Mesela şöyle Elif Z diye bir öğrenci varmış. Ne yapmış?
Bu sorunun cevabını D şıkkı yapmış. İkinci sorunun cevabını E yapmış ama yanlış yapmış. Üçüncü sorunun cevabını E yapmış. Yanlış yapmış. Böylelikle şöyle bir ekran gelmiş. Yani zamanla geliştirilebilir ama işinizi görecek bir ekrandır. Şurada mesela hızlı özet tuşu var. Hızlı özet tuşuna bastığım zaman bu 7 kişiye bakalım. Soru sayısı 10, katılım 7, son oluşturma tarihini belirliyoruz. Şu taraflar pek çalışmıyor. Onlar zamanla gelişecektir. Şimdilik işinizi görecektir gibime geliyor. Burada filtreler kısmı var. Katılıma göre en fazla katılım burada olmuş. Bakalım neymiş bu. Tamam, şunlar hepsi benimmiş. Bakın mesela burada 100 puan almışım. Bakalım 100 puan almışım nasıl? Birinci soruyu C doğru yapmışım. İkinci soruyu B doğru yapmışım. Salladım tabi. Üçüncü soruyu D doğru yapmışım. En azından şu şekilde bir karne oluşuyor. Burada WhatsApp tuşu var. Buna tıkladığınız gibi veliye, istediğiniz veliye öğrenciniz sınavdan 0 puan almıştır falan tarzı mesajlar geliyor. Yani sitemiz böyle. Bakalım anlatmadığım ya da tekrar etmem gereken bir yer var mı? Sitemiz genel olarak böyle. Soruların yerlerini değiştirebiliyoruz. Onun dışında bakın mesela bu birinci soru çok uzun diyelim. Çıktı modundan AB'yi kapatmışım. Tamam. Birinci sorumuz yeni nesil sorular biliyorsunuz ki çok uzun ve birinci sorumuz çok uzun olsun diyelim. Ben burada genişlet tuşuna bastığım gibi bakın birinci soruyu şu şekilde büyüttü. İkinci, üçüncü soruda şu şekilde devam ediyor. Böylelikle yeni nesil sorularda çok rahat bir şekilde işlem yapabilirsiniz. Burada hızlı ayarlar tuşu var. Hızlı ayarlar tuşunda yazının üstüne ya da altına açıklama ekleyebilirsiniz. Mesela bu soruda dikkatli ol. Dikkatli oldun mu diye yazayım. Tamam. Kağıdı hazırla diyorum. Kağıdı hazırla dedikten sonra bakın bilgi, bu soruda dikkatli ol. Bilginin sonunda dikkatli oldun mu tarzı şeyler yazabiliyor. Yani sitemiz bu kadar. Kesinlikle işinizi görecektir. Geliştirmemi istediğiniz ya da bir yerde hata görürseniz ya da aklınıza bir fikir gelirse bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Sitenin altına buradan ulaşın tarzı bir şey ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Sizle beraber sitemizi geliştirelim. En azından güzel ve işinizi görecek ücretsiz bir site yapalım. Herkese iyi günler dilerim.